Herkese selam, bugün sizlerle kanalımızın vazgeçilmez serisi FC 25'te kaleci kariyerimizin son videosuyla karşınızdayım. Artık FC 25'teki kaleci kariyerimizi bu video ile noktalıyoruz. FC 25'e veda etme vakti. Resmen sevgilimden ayrılıyormuş gibi hissediyorum şu an, çok üzgünüm. FC 26'da bomba bir şekilde devam edeceğiz ama.
Ben ne sizden ne de Galatasaray'dan ayrılmadım. Ayrılmam. Ben ne sizi ne de Galatasaray'ı bırakmadım. Bırakmam.
İlk maçımız kupa maçı, Real Sociedad'a karşı oynayacağız. Son 16 maçı önemli maç, hemen maça geçtik. Kalemize geçtik, şimdi mabedimize geldik. Kurtarışlarımızı yapacağız. Bizim takım turuncu formayı giymiş. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da beğenmişsiniz beğenmeyi unutmayın. FC 26'yı videoları için de fikirlerinizi bekliyorum. Lautaro aldı şimdi topu önüne. Verdi pası da hop kurtardık. Kornere çeldik hemen.
Mallar olmuş Kylie Jenner.
Boş adama verdiler, 1-0. Verdi pası şimdi Lautaro döndü vurdu. Örüce verdi. Lautaro vurdu dışarı. Sağdan koştu geldi. Açıldık. Çalım içeri, boş kaleye 1-1. Koş lan Mbappe, 90+1 oynanıyor. Attı lan golü. 2-1. Uzatmalara götürmedi. Maç bitti. Bunlara çaktık. Biz yolumuza devam. Bu arada bu videoda sezonu bitireceğiz. O yüzden sadece önemli maçları oynayacağız. Şimdiki maçımız Şampiyonlar Ligi'nde Anderlecht'e karşı, hemen maça geçiyoruz. Maça geçtik şimdi, adamları stadına gelmişiz. Belçika'dayız. Şampiyonlar Ligi'nde efsane ilerliyoruz. Kupayı bu sezon bu video alacağız. Sağdan geliyorlar şimdi. İçeri verdi pasını, vurdu, kurtardık. Kornerde yine pasla oynadı. Zeballos içeri. Bischoff. Yedik lan golü. Her şey çok hızlı gerçekleşti. Vurdu 1-1. Luis Enrique, oğlum o teknik direktör değil mi? Bunu da kurtardım. Açtı ortayı da hop, o da bende. Hemen oyunu başlattım. Vurdu 2-1. Vinicius vurdu 3-1. Mbappe vurdu 90+2'de 4-1 yaptı. Maç bitti, kazandık maçı. Şimdiki maçımız ise yine kolay bir rakibe karşı oynayacağız. Gent'e karşı oynayacağız. Hemen maça geçiyoruz. Bu da Şampiyonlar Ligi maçı. Maça geçtik şimdi, yine deplasmana gelmişiz. Bunlar hangi ülkenin takım bilmiyorum. Bunlar da Belçika olması lazım. Oğlum otobüsle mi geçtik lan buraya? Soldan geliyor şimdi Atum. Verdi pası. Delorge. Nereye yaptı? Ne yaptı lan? Arkayı verdi. Uy, kurtarış kes. Mbappe bomboş. Vurdu 1-0. Mbappe vurdu 2-0. Mbappe 3-0 yaptı. Jonsen soldan fena koşuyor. Karşı karşıya neredeyse açıldım. Hop yemedik. Oğlum orada vermeyin işte, hemen verdim pası. Rakip free kick kazandı şimdi. Oradan kaleye vurur mu? Yoksa orta mı açar? Çok kararsızım. Açtı ortayı. Kafayı vurdular. Lan kafalardan sekiyor. Ne oluyor oğlum? Pimpon topu gibi ondan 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 kaleye gol oldu. Offside'miş. Yürü git lan buradan.
Yine vurdu kafayı, yakaladım. Hemen verdik pasımızı Mbappe'ye. Maç bitti. 3-0 kazandık. Şimdiki maçımız İspanya Kupası'nda yine bu sefer rakibimiz Atletik Bilbao olmuş. Yarı final olması lazım. Hemen maça geçiyoruz. Maça geçtik şimdi, adamların stadına gelmişiz. Deplasmandayız. Oğlum bu kupa maçı değil mi lan? Biz niye deplasmana geldik? Dağıtırım lan bu sahayı. Soldan geliyorlar şimdi. Diallo verdi pası Alonso. Bir daha içeriye bir şov dışarı. Montoro vurdu uzaktan üstümüze. Hemen zıpla al bende. O hocam yere düştüm, öldürdü bu şerefsiz beni ya. Nerede lan o? 13 numara. Oğlum yazdım seni aklıma. Garnacho açtı ortayı arka tarafa, boş adama Diallo indirdi. Verdi bir daha. John Duran üstümüze. Sol tarafa havadan güzel pas. Diallo indirdi, vurdu. Korner. Verdi pası, hop kurtardım. Garnacho vallahi lastik gibi uzandım. Açıldım ben de. Top nerede? Arka tarafa gitti. Kale boş. Helal lan. Soldan geliyor şimdi Garrido. İçeriye pas geçmedi. Bir daha verdi. Hop yedik golü. İçeriye pas Garrido. Vurdu. Kurtardık. Dakikalar 85. Bir gol daha yemememiz lazım. Ve maç bitiyor. 2-1 kazanıp yolumuza devam ediyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde son 16'da rakibimiz Monaco olmuş. Hemen maça geçiyoruz. Kolay bir takım. Maça geçtik şimdi, adamların stadına gelmişiz. Hadi beyler bak, Monaco'yu eleyip yolumuza devam ediyoruz. Sağdan geliyor şimdi Ontivero. Girdi içeriye. Nereye vuracak? Hop kurtardım. Mbappe vurdu, 1-0. Neredeyse karşı karşıya Boni, yemedik golü. Verdi pası Boni, vurdu sağ tarafa direkt.
Foden direkt!
Verdi bir daha Boni, yedik golü. Vinicius vurdu, 2-1. Maç bitti. İlk maçı 2-1 kazanıyoruz. Şimdi hemen rövanş maçına geçiyoruz. Maçı direkt simüle ettim. 2-1 yani toplamda 4-2 kazandık. Çeyrek finaldeki rakibimiz Manchester United olmuş. Güçlü bir rakip, zorlu bir maç olacak bizim için. Hemen maça geçiyoruz. Maça geldik şimdi, kalemize geçtik. Formamızı giydik, eldivenlerimizi taktık. Bu maçı kazanacağız. Bunları var ya İngiltere'ye evlerine yollayacağız. Kendi stadımızdayız. König soldan geliyor şimdi. Vurdu uzaktan, kurtardık. Kornere çıktı mı? Korner. Arnau vurdu uzaktan, yakaladım. Verdi pası Dominguez karşı karşıya, yemedik golü. Koştum hemen kaleye, ayaklarımızla kurtardık. Mbappe vurdu, 1-0. Sağdan geliyorlar şimdi, açtı ortayı arka tarafa, bizimki vurdu. Uzaklaştırın, top bende. Gakpo aldı şimdi, vurdu. Trivela kurtardık. Kornere de çıkmadı. Ve maç bitiyor, 1-0 kazanıyoruz. Rövanş maçındayız, hemen maça geçiyoruz. Maça geçtik şimdi, bu sefer kendi stadımızda değil adamların stadındayız. İngiltere'ye geldik, onların taraftarı baksanız her yeri doldurmuşlar. Güzel bir maç olacak. Guendouzi vurdu uzaktan, hop üstümüze bir daha. Oğlum onu da kurtardım bir daha. Oğlum yapacağınız defansım ben var ya.
Evde misin? Evdeysen.
Adam 100 tane şut çekti lan neredeyse. Soldan geliyor şimdi Borges. Geriye verdi Gakpo. Vurdu üstümüze. Kornere çeldik topu. Oğlum bu taraftarın sesi ne kadar çok çıkıyor ya. Hayvan gibi bağırıyorlar resmen. Korneri de kullandı. Top bende. Hop zıpladım aldım. Hemen Vinicius'a yolla bakalım.
Çok güzel pas. Koş lan koş koş koş. Aldı bir de. Ishikawa sağdan geliyor şimdi. Gakpo'ya verdi. Gakpo vurdu. Kurtardık. Koş lan. Boş kale. Helal lan. 1-1 oldu. 2-1 yani. Vallahi göte bala golleri atıyoruz ya. Verdi pası. Açtı ortayı. Kafayı vurdu. Hop yakalarım. Merak etmeyin. Hemen sol tarafa yolladım. Guendouzi. Hop. Oğlum bunun ismi de nasıl okunuyor? Guendouzi mi? Guendouzi mi? İsme bak. Kornerde pası oynadı. Hemen açtı ortayı. Kafayı vurdu dışarı. Borges soldan koştu. Açtı ortayı da kafayı vurdu. Oğlum adam. Bunun kaşları niye mavi lan? Şerefsizler maçtan da vazgeçmiyorlar. Maç 2-2 bitiyor. Şimdi uzatmalara gidiyoruz. Vinicius vurdu. Helal lan sana. Guilherme aldı topu şimdi vurdu uzaktan. Hop bende. Soldan geliyor şimdi Borges. Nereye vuracak? Dışarı. Ve maç bitiyor. Zar zor bu maçı kazanıyoruz. Vallahi ecel terleri döktük. Yarı finalde rakibimiz zorlu rakip Manchester City olmuş. Lan zaten bize adam gibi rakip gelmez ki. Gelene bak anasını. Bu kurayı kim çektiyse onun elinin ayarını ben. Yapacak bir şey yok, hemen maça geçiyoruz. Maça geçtik şimdi, tekrardan İngiltere'ye geldik. Adamların stadındayız, deplasmandayız ama bu bizi etkilemez. Biz kurtarışlarımızı yapacağız. Adama verdiler bir de pası. Karşı karşıya yemedik. Endala, Haaland bir daha aldı, vurdu. Yine kurtardım.
Çok can yaktın canımın.
Açtı ortayı. Kafayı vurdu bizimki. Top bir de onlarda. Garcia içeri. Hop kötü bir şut. Şimdi biz de hemen sağ tarafa yolladım. İçeri pas. Kovacevic vurdu sağ tarafa. Kurtardık, son anda dokunduk. Correa döndü. Vurdu. Helal lan 1-0. Fena pas verdi, açıldım. Hop ayağından aldım valla. Vinicius vurdu. 2-0. İçeri pas. Haaland vurdu dışarı. Haaland aldı şimdi, vurdu üstümüze. Şerefsiz öyle bir şut çekiyor ki arkasına alev çıkıyor topun. Verdik pasımızı. Haaland vurdu kafayı. Onu da yemedim lan, çizgiden çıkardım. Ve maç bitiyor. 2-0 bu maçı kazanıyoruz. Her zaman gibi neredeyiz? Rövanş maçındayız. Maça geçtik. Rövanş maçına geçtik. Şimdi kendi stadımıza geldik. Bizim evimize geldik lan. Taraftara baksana. Her yerde adam var neredeyse. Hızlı geliyorlar. Kovacevic vurdu son anda. Correa aldı şimdi, vurdu. 3-0. Havadan yolladılar şimdi. Haaland indirdi. Açıldık biz de kurtardık. Kale boş. Aşırtmaya koymadı. Endala verdi içeriye, top bizde. Nerede? Endala koşuyor şimdi, açıldık, yedik golü.
İçinde kim bilir neler yaşıyor.
Bir tane şeref golü yiyelim yani, o kadar da olur. Mbappe havadan pas indirdi. 4-1 oldu. Şu an maç çok rahat geçiyor. Kaleye zaten adam akıllı şut geldiği yok. Güneşleniyoruz. İçeri verdi. Haaland vurdu. Kurtardık, tek elimizi yumrukladık. Bir daha bende. Oğlum arkadan öyle el kol hareket yapma. Vallahi yere sererim seni ha. Verdim hemen pasımı da sağ tarafa. Haaland aldı şimdi topu. Sağ tarafa verdi. Endala, Haaland bir daha aldı. Vurdu. Kurtardık. Oğlum bu adamın her şutunda ayağım yerden kesiliyor ya. Korneri kullandı şimdi, top bende. Lan yumrukladık, kale boş. Açtı ortayı şimdi, top bende. Haaland kafayı vuramadı.
Hemen sağ tarafa. Endala geldi. İçeriye girdi. Uy, kurtarış kes. Oğlum top nerede lan? Hay Allah belanızı defans gibi ya. Neyse, ikinci şeref golünü de yedik. Foden soldan koşuyor şimdi. Açıldım. Hop aşırtmaya koydu. Elimle son anda dokundum. Boş kale Haaland. Oğlum 4-3 oldu lan. Şakaya vurduk ama adamlar comeback atıyor. Ve maç bitiyor 3-2. Pardon lan. Yendik işte maçı, finale çıkıyoruz. Rakibimiz Milan olmuş. Hemen maça geçiyoruz. Bakalım Şampiyonlar Ligi kupasını alabilecek miyiz? Hakem Enis Balbay. FC 25'teki son maçımız. Son kez kaleye geçişimiz. Eldivenlerimizi giydik. Kalemizi dikkatliyiz. Gol yemeyeceğiz. Tarafsız bir sahaya geldik şimdi. Son kez FC 25'te kurtarışlarımızı yapacağız. Neredeyse bir yıldır bu oyunu oynuyoruz. Vallahi bir içim buruk ya. Üzüldüm şu an. Vinicius hemen dakika bir gol attı. Sule soldan koştu. Açtı ortayı arka tarafa füze gibi. Dano havadan top onun önünde kaldı. Kurtardım. Vanat döndü. Vurdu üstümüze. Kolay bir şut. Oğlum taraftarın sesi ne kadar yüksek ya. Haykırıyor ibneler. Uy, 2-0. Takım diyor ki o kupayı alacağız, müzeye götüreceğiz diyor ya. Vanat verdi bir daha pası, hop kurtardım. Kornere çeldik topu. Son aldı şimdi topu. Verdi içeriye, Vanat vurdu dışarı. Son aldı vurdu, onu da kurtardım. Oğlum kalede var ya şamar olanı döndük ya. Gelen vuruyor, giden vuruyor. Ver pası. Güzel. Verdiler pası, Vanat vurdu, onu da kurtardım lan. Atak devam ediyor. Terra Gianno Son vurdu. Bunu kurtaramadım. Adam 90'a attı. Nasıl kurtarayım onu? Son soldan koşuyor. Bak bu golü yemememiz lazım. Pas geçmedi. Top bizde. İleriye hemen uzaklaştırdım. Dışarı çıktı. Verdi pası. Son açıldım. Hayır, yemedik. Oğlum maç şu an var ya çok heyecanlı ve hızlı geçiyor. Açtı ortayı da top bende. Biraz şöyle vakit geçsin. Hemen sağ tarafa yolladık. Ve maç bitiyor. Şampiyonlar Ligi kupasını kazanıyoruz. İlk ve son kupamız bu. Duygulandım, ağlayacağım şimdi. Takım seviniyor. Kupa kaldırışını izlemeden geçemeyiz. Evet bak kupayı kaldırıyoruz. Ben geliyorum, bak geçtim ben oraya. Kupayı Bellingham kaldırıyor şimdi. 3, 2, 1. Helal be. Taraftara koşuyoruz burada da kupayla. Alın alın gözünüze sokun diyoruz. Gözünüze. Oo, havai fişek mavai fişek güzelmiş. Real Madrid UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Uy, neler diyorsun. Ligde de şampiyon olduk, 86 puandayız. İkinci Atletico Madrid 83 puanda. Oh vallahi bütün kupaları kazandık. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız ve serimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım hem videoyu izlerken hem de seriyi bu zamana kadar izlediyseniz videolarımdan zevk almış ve eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer FC 25 serimizi, diğer videolarımızı kesinlikle sağ üstteki karttan ve kanalımdan izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. FC 26 videolarında görüşmek üzere. Bay bay.